Merhaba arkadaşlar. 11. sınıfın son gününe hoş geldiniz.
Gel.
Bazen hayatta bazı şeyler beklemediğiniz gibi gerçek. Arkadaşlar yani vaziyeti görüyorsunuz ama yine de okula geldim çünkü neden?
Okul aşkı.
Okul aşkı.
Sağ, sağ yap, sağ yap.
Yorucuymuş. Bugün bir sandalyeyle geldim. Neden? Çünkü
Değişik bir şey oldu. Akışkan değil bir kere yani.
sufle akışkan olmaz mı ya?
Ne akışkan olur işte, benimki değil.
Biz şu an okuldayız. Dedi 2'de verecekler.
Kolum kaldı.
Anne.
11. sınıf çok dolu dolu, çok enerji.
11 çok boştu. Hiç... Adam bu da.
Bu düşecekler.
Arkadaşlar hepinize merhaba. 35. falan girişimiz. Ela Belli'nin
İnşallah LGS sınavında başarılı.
LGS'si var. LKS'si var abi. Arkadaşlar bugün yani abi daha dün gibi hatırlıyorum o birinci sınıf yükünü çektiğimizi.
Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep Eylül. Bu yılı bok gibiydi. En sevdiğim hocam Volkan Hoca.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beyza Sunay. Ben 11. sınıf hakkında konuşmak istemiyorum. Sarışınım yok öncelikle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert Aykan. En sevdiğim öğretmenlerimi sorarsanız Volkan Ergüden. 11. sınıf tecrübelerim hepsi çok önemliydi benim için. 2 gün sonra da şeye gireceğimden dolayı bikini içine gireceğim Brezilya'na salatasal beslenmeyi istiyorum. İyi günler.
Ben bugünkü
Ben Elif. 11. sınıfı bitirdik bugün. 11. sınıf öğle araları çok iyiydi. Bu saatler kalmadı ama bence çok iyiydi. Mükemmel kurabiyeyi yedik. Çok mutluyum.
Elif Nursuz ben gitmedim.
Aa, evet.
Abi.
Elif Nur olmadığı için içimiz zaten buruk.
Şuraya bir Elif Nur editi koyuyorum. Bak asıl 12 alkışlayın Ela'yı.
Evet, 12. sınıf bitti. Hüzünlü ve mutsuzum. YKS'ye gideceğim. Lise bitti.
Peki bir de şey der misin? Ben üniversite bitirdiğimde Fenerbahçe'de 5. yıldızını alamayacak.
Galatasaray bir daha yıldız alamayacak arkadaşlar.
Var mı?
Arkadaşlarımdan ayrılacağım için çok mutsuzum.
Okula tafer.
Teşekkürler. Gazaya giderken dualarınızı eksik etmeyin.
11 güzeldi ama hiç hocayı sevmiyorum. Genelde. Resmi sözlerde gördük.
Şunu söylemek istiyorum 11. sınıfla ilgili. Bir saniye konuşamadım. 11. sınıf çok güzeldi. Gerçekten güzel. Ben 11. sınıf sevdim, sevdim. Bana çok güzel dostluklar, çok güzel insanlar, çok güzel her şeyi kattı yani. Ben bu sene 3 şehir gezdim. Çanakkale, Ankara'yı zaten biliyorduk da Ankara'yı da gezmiş olduk. Her alan falan değişmek için de neyse orada hiç çok overthink yapan insanlar benden nefret falan ediyor.
Ve
11. sınıf böyleydi. Umarım 12'de daha güzel anılar biriktiririz. Umarım daha fazla video çekeriz ve daha çok şey yaparız.
Bay bay 11.
Kerem. Kerem yapma. Kerem yapma.
O ciddi. Daha bitmedi tabii, daha yeni başlıyoruz. Senin de yüreğin yansın.
Yanımızda 11 sınıfından Mustafa var.
Çok iyiydi. İyiydi, eğlendik.
Bu kadar mı abi?
Evet, çok gezdik.
Sınıf benim için ideal bir seneydi. Ders konusunda akademik konuda bok gibi. Ama normalde kantin falan ideal. Ha?
11 güzeldi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karne günündeyiz. Evet hocam, ne demek istersiniz?
Sınıfımızda engelli var.
Hocam ama...
Özür dilerim, sakat var.
Evet.
Buradan engellilerden özür diliyorum.
Evet hocam.
Sakat kendini göster.
<laughs> Herkes çok mutlu yani.
Bir sınıfla alakalı her şey çok güzeldi. Önceki sınıfın daha iyiydi.
Arkadaşlar Tolga seneye Balıkesir'e gidiyor. Yerini alalım Tolga.
Yavaş ya.
Kral çok. Gel.
Evet, Tolga ağzımıza sıçtı, her gün ağzımıza sıçtı, sıçtı. Şimdi dedi ki güzel arkadaşlar edindik.
Arkadaşlar biz şu an kafeye geldik. Ne yiyeceksin? Çökertme. Çökertme yiyecektim.
Geleneklerine
Onlar pizza yiyecek.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mert Aykan benim şoförüm bugün. Arkadaşlar Mert Aykan benim gerçekten en gerizekalı arkadaşlarımdan biri olarak <laughs> sessiz ol ve ilerle. Arkadaşlar şimdi yeni bir açılan bir mekana geldik. Gördüm, tamam mı? Dedim ki gidemeyeceğim için bir hafta sonra falan gelebilecektim yani ayağım iyileşseydi. Ama canım arkadaşlarım, bu salak arkadaşlarım, bir saniye. Bu gördüğünüz gerizekalı arkadaşlarım beni itekleye itekleye.
Yorulunca doğru. Al gitsin kendi başına.
Yollarda vallahi yemin ederim mide bulantısından.
Çok yakışıyor böyle olması. Şu anda Nesibe tuvalette bekliyoruz. Burada Nesibe park etti. Kanka bence komikti bu. Hala.
Amin.
Üfle üfle bana üfle.
Biliyorum.
Abi benim anneannem yarısı. Sürçü lisan ettiysek affola gerçekten. Affedilmişizdir de inşallah.
Elinle kapat. Bye.